Peki. Şuradan step into yapalım. File'ı upload etti. File name ne geliyormuş? Ona bir bakalım.
Şu anda kayıtta değiliz, değil mi?
Kayıttayız. Kitchen JPG. Devam edelim bakalım. Image URL'si upload. Ah, tabii. Burada arkadaşlar tebrik ediyorum kendimi. String olarak verdim bunu. Şöyle olması gerekiyordu. Tekrar deneyelim. Browse diyelim. Bedroom alalım. Yükle diyelim. Yükledikten sonra imaj burada çıkar. Öyle. Tamam. Ama burada genel kullanım arkadaşlar, bu artık imaj yüklemelerinde direkt bu kullanılmıyor. Bunun yerine internetten bulabileceğiniz Ajax tabanlı yükleme tool'ları var. Birden fazla dosya seçip yükleyebiliyorsunuz mesela onlarda ve yükleme işlemi sırasında postback, bütün sayfayı postback yapmıyor. Onun yerine sadece bu kısmı gönderiyor server'a. Onu Ajax kısmında göreceğiz zaten. Mesela Facebook'un resim yükleme tool'u biraz daha gelişmiş. O ActiveX kullanıyor. Direkt bilgisayarın içerisindeki klasörleri gösterip o klasörün içerisindekileri yükle diyebiliyorsunuz. Ama bu haliyle de basit bir şekilde yine kullanabilirsiniz bunu. Ama tavsiyem Ajax tabanlı veya Flash tabanlı olanlara da bakın. Onlarda daha güçlü yükleme ayarları var. Tamam. Şimdi mesela buradaki örneği ele alalım. Eğer bir exception olursa arkadaşlar, burada bir exception'la karşılaşırsak exception'ı bir şekilde yazdırmamız lazım ekrana. Bu web'de yapabileceğimiz tek şey şu: response.write ile exception'ı ekrana yazdırabiliriz. X.message. Hani görelim diye exception'ı. Ama bunda kullanıcı mesajı en üstte, ekranın en üstünde görür response'u ve hani genel kullanım şekli bu değildir hata olduğu zaman. Ya biz şöyle bir şey yapacağız. Burada bir mesaj kutusu çıkartacağız. Aynı Windows aplikasyonlarında olduğu gibi mesaj çıkartacağız. Girdiğiniz değeri kontrol edin vesaire tarzında. Ya da zaten kullanıcıya böyle bir şey göstermeyeceğiz. Başka bir ekrana yönlendireceğiz. Hata oluştu. O sırada bize mail gelecek arka tarafta. Kullanıcıya hatayı göstermeyeceğiz. İşte bu gibi durumlarda arkadaşlar message box çıkarmak istiyorsak JavaScript kullanmamız gerekiyor. JavaScript'i nasıl kullanacağız?
İki yöntemi var. Bu response'un içerisine JavaScript'i inject etmemiz gerekiyor buraya. Ve o JavaScript'in içerisine de hatayı göstermemiz gerekiyor. Ama bunu sadece kendimiz için yapacağız. Normalde hatayı kullanıcıya göstermiyoruz. Diyeceğiz ki hata oluştu. Lütfen kontrol edin. Bunun için arkadaşlar, framework içerisinde Register Client Script diye bir sınıfımız var. Onu kullanıyoruz. Bir metodumuz var. Onu kullanıyoruz. Nasıl yazılıyor arkadaşlar? Önce basit yolu göstereyim. Önce normal HTML yazdırıyormuş gibi göstereyim. Ondan sonra da Client Script Manager'ı kullanarak nasıl yapacağımıza bakarız. Birinci yöntem şu. Response'un içerisine response.write deyip arkadaşlar, bunun içerisine direkt JavaScript yazmak. Alert diyeceğiz. Burada tırnak, çift tırnak artı ne burada bizim alert edeceğimiz? X nokta message veya kullanıcıya hiç hatayı göstermeyeceğiz. Ne diyeceğiz onun yerine? Hata oluştu diyeceğiz. Tırnağı kapatalım. Tek tırnağı kapatalım. Noktalı virgülü koyalım. Ve script'i kapatalım. Bu birincisi. Tamam. Şimdi bu haliyle mesela şu upload klasörünün içerisine upload demeyelim de şuna upload demeyelim de upload diyelim. Veya pardon, şurada exception olsun diye upload değil upload diyorum. Böylece path'i bulamayacak ve exception'a düşecek. Tamam. Böyle bir çalıştıralım. Browse edelim. Living Room'u seçip yükle diyelim. Bakın, exception'a düştü. Ama bu sefer JavaScript hatası verdi. Parantezi kapatmayı unutmuşuz JavaScript'te. Bakalım neyi unutmuşuz? Alert demişiz. X.message yazmışız. Noktalı virgülü koymuşuz. Aslında doğru gözüküyor. Deneyelim bakalım bir daha. View source deyip bakalım. View source. Alert demişiz.
Şunlar işi karıştırmış arkadaşlar. Şuradaki slash'lar ve şurada bir de tırnak var. Onlar bu JavaScript'i bozmuş. En iyisi biz buraya exception'ı yazmayalım. Onun yerine direkt hata oluştu diyelim. Şimdilik onunla vakit harcamayalım. Şunu siliyorum. Şu x.message'in içerisine slash'lar geliyor. O slash'lar da JavaScript'in içerisindeki sintaksını bozuyor. O yüzden biz şöyle yapalım. Hata oluştu diyelim. Oluştu deyip böyle çalıştıralım. Yükle diyelim. Bakın bu şekilde mesajı gösterir. Neden? Çünkü biz response'un içerisine JavaScript'i gönderiyoruz. Şimdi baktığımız zaman view source'a bakın en tepede arkadaşlar bizim koyduğumuz script'i response etmiş buraya. Internet Explorer'da HTML'i yukarıdan aşağıya doğru okuduğu için direkt şu script tagına geliyor ve bunu alert ediyor bizim yerimize. Bu birinci yöntem. Fakat bunun bir dezavantajı var. Bazı durumlarda sayfanın içerisinde sayfada o script tagı olmasına rağmen ikinci defa bir script daha ekleyebilir burada. Script'i kontrol etmiyor çünkü. Burada öyle bir case olmayacak muhtemelen. Çünkü her seferinde yeniden yaratıyor ama evet, burada öyle bir case'le karşılaşmıyoruz ama diyelim ki o script var içerisinde, aynı script'ten bir daha yazdırıyorsunuz. Aynı script'ten bir daha yazdırıyorsunuz. Bunu engellememiz gerekiyor. Onun için Client Script Manager diye bir objemiz var arkadaşlar C Sharp'ın içerisinde. Onu kullanarak daha düzgün yazdırabiliyoruz scriptlerimizi. Şimdilik bunu commentliyorum. Bu istenmeyen, kullanılmaması gereken bir şekil. Bunun yerine arkadaşlar Client Script Manager diye bir objemiz var, class'ımız var. Bundan yeni bir instance türetiyorum. This nokta client script diyorum. Sayfanın client script'ini al diyorum. Tamam. Sonra arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Eğer ki CS'nin is client script block registered değil ise diyoruz. O zaman register et diyoruz. Bir key vermemiz lazım buraya. Mesela bizim scriptimizin key'i ne olsun? Hata alerti. Hata alert. Hata uyarısı diyorum. Uyarısı. Tamam. Eğer ki hata uyarısı önceden register edilmediyse diyorum, git bunu register et diyorum. Cs nokta register client script block diyorum. Burada bizden type istiyor arkadaşlar. Type yerine bizim sayfanın kendi tipini vermemiz gerekiyor. Sayfanın kendi tipini vermemiz gerekiyor. Burada bizim sayfamızın tipi arkadaşlar type of this diyorum. Tamam. Veya şöyle type of demiyorum. This nokta get type diyorum. Bu sayfanın tipini veriyor. Sonra virgüle basıyorum. Benden key istiyor. Yani şu. Adını istiyor. Script bloğunun adını istiyor. Ondan sonra bastığım zaman da benden script'i istiyor. Neyi yazdıracağım ekrana onu istiyor. Burada işte arkadaşlar şurada yazdırdığımız script'in aynısını yazdırabiliriz. Şunu Ctrl C diyelim. Buraya Ctrl V deyip yapıştıralım. Save edip build. Bir şey silmişiz burada. Şunu. Tamam. Şöyle. Bir dördüncü parametre daha var arkadaşlar. Script taglarını ekleyeyim mi diyor önüne ve arkasına. Bunu da true yapalım. Bu da script taglarını ekler önüne ve arkasına. Tamam. Yazdık mı? Ondan sonra arkadaşlar bunu çalıştıralım.
Browse diyelim. Şunu seçip yükle diyelim. Bakın yine bir hata verdi. Bakalım neymiş hatamız. View source. Bakın. Şurada kendisi script tagını ekliyor. Gittik biz bir de içerisine text olarak script'e ekledik. Dolayısıyla bu patlattı kodumuzu. Bizim şunları eklemememiz gerekiyordu. Biz bunu değiştirelim. Kodumuzu düzeltelim. Şunlara gerek yok arkadaşlar. Kendisi ekliyor zaten. Şimdi deneyelim. Browse. Seçip yükle diyelim. Bakın verdiğine hata oluştu diye. View source diyelim. Kaynağına bakalım. Bakın arkadaşlar, bunun diğerinden bir farkı var. O da response.write'da yaptığımız zaman hatırlıyorsanız en tepeye yazıyordu. En üste yazıyordu. Ama burada dikkat ederseniz formun içerisine yazıyor. Dolayısıyla siz bazı durumlarda bu script tagının içerisinde aşağıda olan kontrollerden şey yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Diğer türlü buraya yazdırdığı zaman en tepeye, daha formun içerisindekiler load olmadığı için buradaki objelere ulaşırken hataya sebep olur. Ama bunu kullanarak body'nin içerisine yazdığı için arkadaşlar buradakilere de ulaşabiliyorsunuz. Load olmuş oluyor. Bu şekilde kullanmak daha güvenli. Bir de bunun avantajı arkadaşlar, kendisi bu script'i takip ediyor ve aynı script'ten varsa sayfanın içerisinde tekrar tekrar yüklemiyor aynı script'i. O da performansı arttırıyor. Tamam. Burada şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Genelde bu sayfaya script register etmek işini genel bir fonksiyon gibi yaparız. Ve tüm sayfalarda kullanacağımız zaman o fonksiyonu çağırarak kullanırız. Böylece her sayfaya gidip bunu tekrardan tekrardan yazmak yerine tek bir yere yazarız. Oradan kullanırız. Tamam. Bunun için şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela Solution Explorer'ı açarız arkadaşlar. Burada yeni bir folder ekleriz ama ASP.NET folder'ı ve buraya da Application Code deriz. Bu folder da Application Code folder olur. Application Code folder ne işe yarar? Buraya arkadaşlar C# kodlarını koyarsınız. Direkt C# kodlarını, genel fonksiyonları. Bu folder'ın içerisine koyduğunuz kodlar arkadaşlar server'a gönderdiğiniz zaman IIS'e gönderdiğiniz zaman bunun içerisindeki C# kodları otomatik olarak build edilip DLL'i oluşturuluyor arkadaşlar. Ve IIS bu folder'ı devamlı takip ediyor. Siz bu folder'ın içerisine bir değişiklik yaparsanız, diyelim ki eski bir C# dosyasını update ettiniz. Buraya tekrar attınız. IIS bunu anlıyor ve hemen build ediyor kendisi arka tarafta. Ve artık o build işleminden sonra gelen requestlere yeni kodla cevap veriyor. Bunu işte arkadaşlar, bu application code klasörünü takip ederek yapıyor IIS. Bunun içerisine mesela General Functions diye bir tane class oluşturalım. Bu client script kodunu, JavaScript'i register eden kodu buraya koyalım ve tüm sayfalardan bunu çağıralım. Ne zaman ki sayfamıza bir script eklemek istersek bunu kullanalım. Application code'a add new item diyorum. Bir tane class seçiyorum. Class'ımın adına da arkadaşlar General Functions diyorum. Tamam. General Functions dedim. Burada arkadaşlar class'ımın içerisinde public bir tane metod yapıyorum. Public static void alert diyorum. Public static void alert. Şöyle bir metodum olacak benim. Şimdi ben bunun içerisinde arkadaşlar az önce yazdığım kodu buraya taşıyacağım. Şuradaki kodu Ctrl C ile alıyorum. Buraya Ctrl V ile yapıştırıyorum. Fakat bu metodumun parametrik olması lazım. Yani şuradaki mesajın adı, ondan sonra yazdıracağım mesaj veya JavaScript, bunların parametrik olması lazım. Ayrıyeten şu this.getType'ın da page tipinde olması lazım ki çalışsın. Çünkü bu client script log page arıyor. O yüzden arkadaşlar ben bu metoda parametre almam gerekiyor. Bir de şurada şey var. Client Script Manager'ı arkadaşlar bu sınıfın içerisinde ulaşamıyor. Çünkü using kısmında yok. O yüzden bunu da eklemem gerekiyor. Using System Web UI'yi using şey kısmına, referanslar kısmına ekliyorum arkadaşlar. Bunu ekledikten sonra şöyle full screen yapalım. Bunu arkadaşlar parametrik hale getirmem lazım. Önce mesajı alayım. String message. Sonra type tipinde sayfanın tipini almam lazım. Sender type. Sonra string tipinde script name almam lazım. Script name.
Bir de page'in kendisini alacağım. Çünkü burada direkt o page'in client script'ini kullanacağım. Control page diyorum. Page de sonuçta bir kontrol. Burada arkadaşlar this nokta client script demeyeceğim. Onun yerine page'in page özelliğinin client script'ini kullanacağım. Bakın, bu var onun içerisinde. Tamam. Sonra şurada hata uyarısını kontrol etmeyeceğim. Bunun yerine neyi kontrol edeceğim? Script name'i kontrol edeceğim. Burada this nokta get type'ı kontrol etmeyeceğim. Onun yerine sender type'ı koyacağım buraya. Buraya da yine script name. Buraya da script'in kendisini koyacağım arkadaşlar. Yani message. Şöyle yapalım. Direkt alert'in içerisine. Direkt burada ben mesajı alacak şekilde yaptım. Şöyle çift tırnak çift tırnak deyip artı artı message. Gönderdiğim mesajı alert etsin benim yerime ve script taglarını da eklesin. Şöyle yaptım. Şimdi burada arkadaşlar static denilen bir keyword mi var? Bunu daha önceden görmemiştik. Bu ne işe yarıyor? Normalde hatırlıyorsanız size Object Oriented'in girişinde, Introduction'da biraz bahsederken her bir class'tan bir instance oluşturarak onu çalıştırıyorduk. Mesela building diye bir class'ımız vardı. Building'den yeni bir instance oluşturuyorduk. Fakat burada arkadaşlar eğer static diye yaparsanız bu General Functions class'ından yeni bir instance oluşturmadan direkt alert metoduna ulaşabilirsiniz. Yani yapacağımız şu: general functions nokta alert dediğiniz zaman bu çalışır. Bunun sebebi de statik olması bunun. Bu arkadaşlar memory'de farklı bir yerde tutuluyor. Tamam. Ve direkt buna ulaşabiliyorsunuz yeni bir instance oluşturmadan. Ama şöyle de bir şey var. Statik olduğu için arkadaşlar bu bir tanedir. Tektir. Memory üzerinde. Yeni bir kopyası yoktur bu metodun. Diğer türlü bunu statik yapmasaydık General Functions'tan yeni bir instance oluşturup ondan sonra o instance üzerinden alert'e gitmemiz gerekiyordu. Şu anda öyle bir şeye gerek yok. Bunun tek olması gerekiyor zaten. Her seferinde yeni bir instance oluşturmamıza gerek yok. Çünkü bu yardımcı bir metot. Bize yardım eden bir metot. Tamam. Nasıl kullanacağız bunu? User info'ya tekrar geri geliyorum. Burayı siliyorum arkadaşlar. Yaptığım kısmı siliyorum. Buraya artık direkt General Functions'ın Şurada general functions nokta. Bakın alert geldi buraya. Alertini seçiyorum. Benden mesajı istiyor. Mesajı verelim. String tipinde hata oluştu diyelim. Sender type'ı istiyor. This nokta get type diyelim. Virgül script name'i istiyor. Script name'imiz hata olsun. Virgül page'in kendisini istiyor arkadaşlar. Ona da this diyorum. Okey. Çalıştırdığım zaman browse diyelim. Bunu seçelim. Yükle diyelim. Bakın yine hata oluştu diye verdi. View source diyelim. Yine burada bizim hatamız yazılmış durumda arkadaşlar. Böylece ne yapmış olduk? Bizim o script'i yazan fonksiyonu genel fonksiyonlar içerisine aldık ve tüm sayfalardan çağrılabilir durumda artık. Sadece bu sayfa için yazmadım. Tüm sayfalardan çağırabilirim artık bunu. Tamam. Var mı bir soru? Anlamadığımız bir yer. Eğer ben bunu statik yapmamış olsaydım, şurada statiği silmiş olsaydım arkadaşlar, public void alert deseydim, ondan sonra user info'ya geldiğim zaman bir kere bunu kabul etmeyecekti. Bunun yerine şöyle bir şey yapmamız gerekiyordu. Comment diyelim bunu. Bunun yerine şöyle bir şey yapmamız gerekecekti. General functions gf eşittir new general functions diyecektim. Sonra da gf nokta alert deyip buna mesajın parametrelerini, alert metodunun parametrelerini yazacaktım. Ama bu alert fonksiyonunun sırf alert fonksiyonu için her seferinde yeni bir instance oluşturmaya gerek yok. Yaptığı tek şey var, dışarıya mesaj göndermek, yazmak. O yüzden böyle metodları statik yapmamız gerekiyor. Tamam. Burada alert deyip alert'in metot parametrelerini yazacaktık. Ama olması gereken bu. Bunu da düzeltelim. Buraya yine statik ekleyelim. İleride göreceksiniz arkadaşlar. ADO.NET'i anlattığım zaman orada Data Access Layer ve Business Access Layer diye farklı farklı layer'larda kod yazacağız. Oralarda da Data Access Layer'da genelde bize yardımcı olan metodlar arkadaşlar, datayı alıp database'den alıp bize geri gönderen metodlar da genelde statik yapılır. Çünkü her bir request için yeni bir instance oluşturmaya gerek yoktur.
Ama o datayı çekip bize verdiğinde o datayı işte person, her bir satır için bir person instance'ı oluşturulabilir. Çünkü her biri ayrı ayrıdır. Ama o datayı getiren metot statik olur.
Sayfa adı ne demek? This yazmasak ne yazabilirdik onun yerine? Sayfa adı ne oluyor?
Bu şu parametre mi? Son parametre mi?
Yani sayfa ismini evet.
Sayfa ismini vermiyoruz. Buradaki Client Script Manager'ı initialize edebilmek için bizde page'in içerisinde client script diye bir objesi var her page'in. O objeye ihtiyacımız var. Ben bunu genel bir fonksiyon yaptığım için ona ulaşabilmem için page'i göndermem lazım ona. O da alıyor o page'in client script'ini bu client script manager'a veriyor. Böylece onun içerisine yazdırabiliyor. Bu şekilde şey yapmışlar. Mimarisini yapmışlar. Tamam. O zaman bir ara verelim. Döndüğümüzde devam ederiz.